Merhaba gençler. Dikdörtgenin iki numaralı testine yine devam ediyorum. Ee, gene tabii katlama sorularının ön planda olduğu bir test. Şimdi burada klasik bir soru. Yani on beş yetmiş beş doksan üçgenin özelliği var. Şu on beş derece buraya uzattım dik. on iki olduğuna göre buraya iki kaldı. E, H dört H'tan bu sekiz oldu. Alan soruyordu, o da doksan altı oldu. İlk soru için kolay bir soru. İkinci soruda dik var. Yani şimdi özellikle dikdörtgende böyle dikten dik indirdiğinizde Öklit'i yakalıyorduk. Eğer burasına üç derseniz burası üç olacak. Toplamda otuz olduğuna göre buraya yirmi yedi kalacak. E bu yüksekliğe h derseniz yirmi yedi çarpı dokuz h kareye eşit olacak. Yani o da dokuz çarpı üç çarpı dokuz. Şu toplam on iki. Bir dakika. Şu on iki. O zaman bu da on iki. Bu da dört çarpı üç oldu. Yani üç kere üç dokuz, üç diye çıktı. altı kere dokuz otuz altı, altı diye çıktı. Demek ki h buradan on sekiz. Şimdi on sekiz, yirmi yedi. Bizden E D A alanını istiyor. O zaman on sekiz çarpı yirmi yedi bölü iki, yani yirmi yedi ile dokuzu çarptık. altmış üç dedik. altı, on sekiz dedik. iki yüz kırk üç. Zaten köşe açısı toplamda doksan derece olan bir dikdörtgen üçüncü soruda. Yani açılarını otuzar derece bulursunuz. Şimdi buradaki açı tabii bir katlama sorusu değil sonuçta. Ama şu açı Z'den gene otuz derece. Şu iç ters açı. O zaman burası yetmiş beş derece. E, otuz derece yetmiş beş derece. O zaman bu da yetmiş beş derece. Yani burası altı ise burası da altı, doksan. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç dedik. Bir de bizden alan istiyor. Yani şurayı da bulmamız lazım. Toplamda otuz, altmış, doksanı büyüğe göre uyarlarsak şimdi otuzun karşısı üç kök üç, altmışın karşısı bunun kök üç katı olacağı için yani dokuz, o da yirmi yedi kök üç.
Şimdi tabii B E boyunca katlanıyor. Şurada B C kenarı A B ile çakışacak şekilde katlanması demek. Bunu B E boyunca katlıyoruz. Yani şu uzunluklar birbirine eşit. Aslında daha bir başka deyişle bu bir kare oluyor. Sonuçta bunun buraya gelmesi ancak şu iki eşitliği mümkün olmasıyla gerçekleşecek. Şimdi bu on iki ise bu da on iki. Yani katladığın zaman bu da on iki. yirmi idi, buraya sekiz kaldı. O zaman burası da on iki, sekiz, on iki. Şimdi A, B, E, D yamuğunun alanı, yani yirmi burası, sekiz burası, yirmi sekiz bölü iki çarpı on iki. Yani bu da altı. İşte altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere iki on iki. Yani yüz altmış sekiz oldu. Şimdi bu kısım çok anlaşılır gelmeyebilir ama iyi okunduğu zaman ne demek istediğini anlarsınız. Şimdi önce ilk planıyla bakın. Yani normalde bizden istediği şey doksan dereceyken şu haliyle bir alan bulmamız, sonra kapandığı zamanki alanı bulmamızı istiyor. Şunların cevapları sıkıntı yok değil mi? Evet. Tamam. Bak şimdi. Şu haliyle biraz şunu çizmeye çalışayım. Şöyle. Şimdi şu bir paralel kenar. Birleştirdiğinizde. Şu. Eğer bu haliyle bakacak olursanız zaten kapağı açtığınızda bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Yani buraya A derseniz, buraya A derseniz doksandan burası A kök iki olacak. Bu uzunluk da B olsun. Şimdi burada bir açı var. Yani bu ayrıtın bununla yaptığı bir açı. Alfa diyelim. O zaman A kök iki çarpı B çarpı sinüs alfa eşittir elli diyorsun. E, kök iki ile elli sadeleşecek. O zaman A çarpı B çarpı sinüs alfa eşittir yirmi beş kök iki diyorsun. Şimdi eğer bunu altmış derece yapacak şekilde açacak olursak, mesela şöyle bir eşkenar üçgen gibi oluşturduk. Yani bu da A oldu, bu da A oldu. K burada, işte N burada bir yerde. Gene M. Bu sefer şu paralel kenar alanı bulacaksınız. Bu kenara, burası gene B. Tabi aynı açıyla gelecek. Yani A çarpı B çarpı sinüs alfa bu sefer size bu lacivertle çizdiğim paralel kenar alanı verecek. E onu da yirmi beş kök iki bulmuştuk. Demek ki Denizli oldu. Bu da tamam.
Şimdi açılış şekline dikkat edeceğiniz bir pencere. Yani var olan şekil şu şekilde dururken şöyle açılıyor. Yani bu şimdi normalde belki bu açıdan çok anlaşılır gelmez ama şimdi A D uzunluğu sekiz iken bu da sekiz. Şimdi otuz derece açtığı zaman, yani şöyle açtığında demek ki şu düzlemle altmış derecelik açı yapıyor. Yani şuradaki düzlemle aradaki açı altmış derece oluyor. O zaman bu D üssü noktasının yere olan uzaklığına bakacaksın. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç dersek yine bu da bir cevap olur. Gene bir katlama sorusu. Şimdi katlanmış haline bakalım. Yani şimdi siz buraya x derseniz B C uzunluğu x. E katladığınızda bu da x oluyor. Çünkü A D de x. Yani burası da x, burası da x. Ee, E F, ha bu arada x demeye gerek yok. Şimdi öncesinde zaten şurayı dört kök iki vermiş. Demek oluyor ki burası da dört, burası da dört, burası da dört, burası da dört. Yani şunların hepsi dört, dört. A F eksi E C'yi istemiş. Yani buraya x dedik, buraya y dedik. Şimdi E C uzunluğu burada y. A F dediğiniz uzunlukta tabii şimdi katlanmış haline bakın. Şu tam şuraya göre bakacak olursanız hani A D buraya geliyor ya. Şu uzunluk burada. Şimdi A F ile E C istiyor. Biz de buraya X diyelim o zaman gene. Bu buraya geldiği için söylüyorum. Peki normalde alan. Yani şimdi şu dört kere dört on altı, burası sekiz. Mavi bölgenin alanı sarı bölgenin alanından on altı fazlaymış. Şimdi mavi bölgenin alanı dört x. Sarı bölgenin alanı dört y. Yani aradaki farkın o zaman bu da sekiz olduğuna göre sekiz olması gerekiyor. Bu da x eksi y farkını iki yapıyor. Bir hediye paketi ama sonuçta paketle ya da kurdele hiçbir ilgisi olmayan bir soru. Sadece eşliği göz önüne alacaksınız. İşte burası altı ise bu da altı. Sonuçta alanlar eşit, taban eşit, yükseklikler eşit. O zaman bu altı dört ise demek ki burası da dört. otuz altı dört çarpı dokuz olacağı için A B D beş oldu.
Ya böyle soruların tabii e, T Y T için gelmesi mümkün. Sadece sayacağınız bir soru. Şimdi üst üste gelmiş farklı renkteki kartonlardan iki kartonun üst üste geldiği şeye bakacaksınız. Mesela şimdi burada bir, iki, üç tanesi üst üste gelmiş. Burada bir, iki, üç tanesi üste gelmiş. Yani altı tane var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı sırada ilerliyor. Şimdi buradan şu sıraya bakın. Mesela şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir terslik yok. Şimdi maviden gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada sarının bittiği yer burası değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şurasından sonra bunun altında sarı yok. Yani şurada sarı yok. E şimdi burada sarı yoksa o zaman kırmızıyla kesiştiği yere bakacaksınız. Yani madem bunu istiyor, iki tanesini istiyor. Şimdi burada üç tanesi var bak. Yani şurada zaten üçlü vardı. Şuna göre bakarsak. Ama şimdi sarı burada bittiğine göre şu ve şu ikilisi de hani kimler kesişiyor burada? Mavi ile kırmızı kesişiyor. Yani bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani düz bir soru aslında. Şimdi normal kesip katlam katlamamış da yapıştırmış. Nasıl yapıştırmış? Ee, ikizkenar üçgen olacak şekilde yapıştırmış. Zaten şu uzunluklara beş, beş demiş. Burası on iki. İşte bu açı alfa ise bu açı da alfa. Yani şuradan dik indirdiğimizde bu da altı oluyor. Bu da altı oluyor. O zaman burası beş bölü iki oluyor. Şimdi bu beş bölü iki iken taban da on iki. Yani beş bölü iki çarpı on iki bölü iki dedik. dört, üç, yani on beş oldu B E C'nin alanı. Şimdi on birde Eş taşlar var. Yani şuraya A dedik. Buraya A dedik. O zaman burası da A. Burası da A. Ee, burası da A. O zaman burası da A oluyor. Bunların hepsi A ise şöyle. Yani uzun kenarında üç A bulduk. Bu da üç A. Bu da üç A. O zaman şunun toplamı üç, altı, dokuz, on bir A oldu. E peki burada, şimdi burada A var. Burada üç A var. Burada üç A var. Burada A var. Yani bir, iki, beş, sekiz. Yani şu ve şu toplamın üç A olması lazım. Demek ki turuncunun diğer bir kenarı üç A bölü iki. Turuncunun toplam alanı dediğine göre o zaman A çarpı üç A bölü iki çarpı iki diyeceğiz. Yani üç A kare eşittir yirmi yedi. A kare eşittir dokuz. Yani A eşittir üç oldu. Şimdi A üç olduğu için şuralar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani yirmi dört oldu. Buralar dokuz, dokuz olduğu için on sekiz oldu. O zaman on sekiz, yirmi dört, otuz oldu. Yani çok da yıpratıcı bir test değildi. Bundan sonrasında da kare testi var.